Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yaz, yaz tatili Avrupa'da sonunda doksan dokuz genlik oyuncumu alacağım. Sizin de bildiğiniz üzere buraya takaslar geldi. Ben takaslarda çok şanslı olmadığım için bugün takasları denemeyeceğim. Bugün haftanın ilk videosu. Bundan sonra sizlere her gün video atacağım. Bu arada arkadaşlar beş gün içerisinde muhtemelen altı Ağustos'ta bir tane sponsorlu video atacağım. Online Soccer Manager videosu. Lütfen o videoyu attığım zaman hepiniz izleyin. Çünkü yetkili firma Game Basic benden en az <laughs> beş bin izlenme istiyor. Yani beş bin kişiye ulaştırmamız lazım o videoyu. Ee, bizim bu son zamanlardaki videolarımız çok izlenmiyor diye biraz korkmuyor değilim ama sizlerin güzel e, dileklerinize, güzel dilekli diyorum, güzel desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen bu desteğinizi esirgemeyin. Bu videoda güzel bir like bekliyorum sizler. Bu yaz tatili Avrupa kısmında kimi aldıysanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Biraz sonra bayraklar kısmından Camavinga'yı alacağım ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Güzel kart, e, yani kullanıp kullanmama konusunda sizlerin görüşüne ihtiyacım var. üç ayak olması bence bir şey olmaz arkadaşlar ya. üç ayak da olsa bu kart kullanılır. E, hatta yeni güncelleme gelecek sizlerin de bildiği üzere oyuna. Ve bu yeni güncelleme ile beraber bence bu üç e, olması çok da önemli değil. Zaten onu yükselteceklermiş, ondan bahsettiler. Çok kısa bir şekilde bu canlı etkinliklere bir gireyim abi. Canlı etkinliklerde bizim Tropik Tur. Dün oynamadım herhalde ya. Dün oynamadığım için biraz sıkıntı yaşamış gibiyim. Dev dalgalarda kim var? Oo, çok fazla da bir şey yok ama. Yani bunun, bunun değeri nedir ya? Çıkaran vardır kesin bunu. iki milyon altı yüz elli bin abi. Bunu açmaya değer mi ki bilmiyorum. Abi bu niye sürekli böyle geliyor? Bir şansımı deneyeyim. Ee, genelde soldan açıyorum arkadaşlar. Benim kirili geri versin diye. Ee, onun dışında çok bir şey açmadığımı ifade edeyim. Gene balık yemi artı kiril verdi. İlginç. Yani gerçekten ilginç. Şöyle sığ sulardan da şunu deniyorum. Bakalım buradan bir şey verecek mi? Gene balık yemi vardı. Şaka. İki tane açabildik. Arkadaşlar bunu vermesi benim için iyi. Bir daha vereyim mi ki? Yani ooo, gayet güzel. Abi bu diğer ödüllere ulaşmam için çok çok önemli. Gidelim Camavinga'mızı da alalım abi ama biraz buradan hani belki bir şey çıkarırım düşüncesiyle ama e, yok artık. Yok artık. Buradan da fazladan kirilim var. Bir adet çek. Bunu da aldım. Buraya farklı oyuncu geldiği zaman şansımı deneyeceğim. Belki çıkabilir yani. Çok zannetmiyorum ama gene de arada denemekte fayda var. Ne var abi burada? Derece ögesine gidiyoruz ve buradan da kabuk. Şimdi kabukta kaçız? sekiz yüz. Burada güneşli kıyılardan iyiyiz. Çok dikkat etmedim çünkü. Bu arada bundan sonra artık full facecam. Yani full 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 full. Boşum artık, yaptığım bir iş olmayacak.
E, dört tane de balık yemi var abi. Çok güzel. En azından balık yemlerini böyle beceri falan çıktığı vakitlerde kullansam sanki benim için çok çok daha iyi olacakmış gibi. Tamam. Şimdi gidiyoruz abi bu müthiş Camavinga'yı almaya. Camavinga'yı alacağım ve Camavinga'yı da teke tek de kullanmaya çalışacağım. Yaz pasaportuna geldik. Yaz pasaportundan bayraklar kısmına gelelim. Bu arada arkadaşlar milli maçlarda benim maçlar açılmıyor. Sizde de durum böyle mi? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Milli maçlarda buradaki maçları oynayamıyorum. Çok ilginç. İnanılmaz ilginç. Yani sebep de bilmiyorum ama Camavinga bebeğim hoş geldin. Bebeğim sen hoş geldin. Fransa ve karşınızda doksan dokuz gen Camavinga. Gerçekten kral bir kart. Aslında Rui Costa kartıyla kullanılabilecek bir kart ama arkadaşlar yani e, Rui Costa'yı da bilemedim abi ya. O da güzel bir kart ama ben Camavinga'yı bedava kullanıp e, coins'imi de bir sağ beki belki Trent Alexander-Arnold için harcamayı düşünüyorum. Burada ne var? Değiştir abi. Özellikleri de iyi ya, fena değil. Şimdi değiştirdiğimiz zaman noktada anlayacağız zaten. Ki bu full e, basılmış hali. Şimdi ne yapacağız abi? Şurada fantezi kadromda yok değil mi Seedorf? Aynen. Burada burada var. Direkt gene Camavinga. Çünkü orada aktarım puanlarını e, değiştireceğiz. İki tane böyle güzel güzel oyuncu aldık ya. Bence fena değil. Seedorf artık vedaya yeter yani. Seedorf baboş. Yeter yeter. Yordun bizi. Yani iyisin ama bize yüz dört gen oyuncu lazım. O yüzden şuraya yüz dört gen yaptığımız noktada ee, hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Şimdi oyuncularıma gittim. Aktarım puanı çalıştır. Aç dedik abi. Çok güzel. Tam kılı kılına yetiyor ya puanım. İnanılmaz güzel oldu. yüz dört gen Camavinga. Gerçekten çok ama çok özel kart oldu. Ve halen halen şey olamadım, ilginç. yüz yirmi gen olamadım çünkü sağ bek galiba sıkıntılı. Sağ beki de biraz yükseltmem lazım ki ben yüz dört genlere falan ulaşabileyim. E, o da biraz zor. Top kontrolüne baktığımız zaman daha çok var abi. Yani yolum o kadar uzun ki benim. Şimdi Camavinga'yı biz deneyelim abi. Nerede deneyebiliriz onu düşünüyorum. Ee, evet teke tek de deneyebiliriz abi. Niye olmasın ki? Teke tek de bir Camavinga'mızı deneyelim. E, çok fazla bunları arkadaşlar kaç maçtır böyle oynuyorum bırakıyorum kendi kendine oynasın diye. Bazen kazanıyor bazen berabere kalıyor. O yüzden burayı çok takmıyorum. Ee, bakalım abi. Bakalım neler yapacağız. Şimdi Başlayalım. Hadi bakayım. Şuradan yüz on sekiz. Oo, rakip de güzel. İzmir otuz beş. Başarılar kankam benim. Camavinga nerede? Burada. Abi becerisi iyi ama ya. Gerçekten çok iyi. Camavinga. Lucas Paqueta. Onda Muhammed Salah. Salah. Tekrardan Paqueta'ya. Paqueta biraz ağır kaldık ya. Camavinga. Çok güzel pas. Paqueta. Salah. Camavinga'ya gelir mi? Gelmedi. Camavinga. Baskı. Şimdi top nerede? Eto'da. Eto. Van Dijk. Baskıyı biraz daha dengeli ayarlamaya çalışıyorum şu an için. Ya yetişemedi. Sıkıntı Camavinga. Son yetişirsin. Son yetişirsin diyorum. Camavinga sen müthişsin ya. Vertonghen. Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres. Yapma abicim, yapma abicim. Harika yere gönderdik. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Son. Heung-min Son. Mükemmel bir pasıydı bu arada. İnanılmaz pas. Şu an mük abi. Yani mük mük mük. Hernandez baskıyı orta alanda yapmıyoruz arkadaşlar. Orta alanda baskıya gerek yok. Yaptığımız noktalar buralar olacak. Şimdi Torres. Tehlikeli geldi Vertonghen. Tehlikeli, çok tehlikeli. Orta gol getirir. Zanetti. Harika. Şimdi Torres. Torres. Yani mükemmel bir denemeydi ama golü bulamadı. Thibaut Courtois. Camavinga, Luka Modric. Harika yere. Salah. Geçer. Salah. Salah. İnanılmaz pas. Heung-min Son. sıfır iki. Çok klas bir pas. İnanılmaz yere gönderdik. İnanılmaz bir bitiricilik. Baskıya gerek yok arkadaşlar. Ön alanda baskı yapmayın, yapmayın, yapmayın. Topun arkasına geçin. İlla ki sonuç elde ediyorsunuz. Joao Cancelo. De Bruyne. Tekrardan Cancelo. Son. Trent. Şimdi tehlike geldi. Lucas Paqueta. Paqueta orayı mükemmel karıştırdın sen ya Cancelo. Mükemmelsin.
İlk yarı iki sıfır. Çok rahatız. İyi oyun oynadık. Pozisyon vermedik. Şut vermedik. Gerçi Torres'in C sahası içinde çok tehlikeli pozisyonu vardı ama oyun olarak genel anlamda gerçekten ama gerçekten çok iyiyiz. Marquinhos, Bernardo Silva, Zanetti. Önde baskı çok iyi. Vertonghen. Son. Lucas Paqueta. Lucas Paqueta Torres'e doğru. Torres. Torres kontrol çok iyi. Torres. Torres nasıl kaçar El Nino?
Ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio?
İyi yere gönderdik. Van Dijk. Luka Modric. Şimdi Van Dijk'a gelir diye düşündük ama kontra şansı Sterling. Abi arkasında kaldı ve şimdi bir kontra şansı. Kevin De Bruyne, Eto'o. Gel abi önde, sen var ya buldozer gibisin be Van Dijk. Mükemmelsin yemin ederim. Arnold. Biraz pas sıkıntılı gibi göründü ama. Vertonghen. Vertonghen. Mükemmelsin. Ya orada nasıl müdahale etmezsin ya? Orada nasıl müdahale etmezsin abi ya? Hanginiz ayağınızı uzatsanız abim? Çok basit pozisyonlu, çok.
Fogo no jogo. O gol saiu um pouco tarde, mas agora eles estão só
Önde basıyor. Kaçırmamız lazım. Önde basıyor. Abi çizgi oynayamadık ki. Abi geriye koş, geriye geriye. Zanetti.
Marquinhos. Passe cortado, perde a bola o Borussia Dortmund.
Çok güzel üç geldi.
Vai sair o gol.
Çok rahat bir galibiyet. Çok ama çok rahat bir galibiyet. Yani biraz ikinci yarının başında bizi zorladı ama onun dışında iyi oynadık. Rahat. Bayağı rahat. Şimdi Camavinga, Torres kaçırdık. Son. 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 Arkadaşlar bence video gayet güzeldi. Ee, rahat bir galibiyet elde ettik. dört birlik bir galibiyet. Camavinga'yı yani çok kullanma şansımız olmadı ama genel itibariyle bence fena bir oyun ortaya koymadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.